Evet arkadaşlar, bu part iki olacak. Kedim burada. Ya şu tatlılığına bak. Gel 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 gel. Gel. Bir YouTuber olarak gözünü bu kadar ayırmamak gerek. Çok tatlı ya. Dur bir kamera. Benim tabletimi böyle koyacağım. Yapacak bir şey. Ya kafanı neden? Çok tatlı ya. Başka e, kedim ile alakalı videolar gelsin istiyorsanız o zaman ben kendim de yaparım yani. Hoşça kal de, hoşça kal de. Video bitecek hadi.